Varabildiğin yere kadar var. Sagopa. İki çift sıfır dokuz. Eli kaldır beyler bayanlar, merdivenden kayanlar. Yeah. Sadece bana bak, bana yalan söyleyeceksen önce gözlerinle anlat. Ancak bu komplo beni yıkabilir. Dayandım destekler devrilir. Çirkef kap deme ne olur. Çirkef kap deme ne olur. Ya. Kibritin kıvılcımıyla başlayan kiralık katil oldum duygularına şimdi ağla. Kaç kiracı kovabilirsin dünyamdan, nedeni yoksun arzularından bak yapsan tohumunun suyunu serpeler misin? Sendeler mi kalemim? Kesilecek bir biletim. Kimde yaşar alemin cenazemin omuzlarında yapılı karabiber duası ver. Karabiber ferası kalpte hep bir çağrı, hepsi seni kolayca yüklenip kaldırdınız cenazemi. Geride hep küçük boyumla anıla geldim, gücünüz yetmedi mi? Erenliğin sonu olup bir gün hüzün tünellerinde fareler hücumda, sen yüzünde tellerinle savaşır haldesin yazık. Mahrem Adem, günah ve yanacak uluya servis olacak madem. Bilin ki ben harabem, huzur ne darem, koca hepsi yara. Sadece bana bak, bana yalan söyleyeceksen önce gözlerinle anlat. Ancak bu komplo beni yıkabilir. Dayandım destekler devrilir. Çirkef kap deme ne olur. Yo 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 yo, çirkef kap deme ne olur. Sadece bana bak, bana yalan söyleyeceksen önce gözlerinle anlat. Ancak bu komplo beni yıkabilir. Dayandım destekler devrilir. Çirkef kap deme ne olur. Yo yo yo, çirkef kap deme ne olur. Ben tekim, sen tek.